Babacığım, ben çıkıyorum.
Tamam kızım, iyi eğlenceler. Direkt Betüşlere gidiyorsun değil mi?
Hayır, önce Yavuz'u şirketten alacağım.
Aman dikkat et, orada annenle karşılaşma.
Ne? Annem orada mı?
Evet orada tabii. O da Kendal'ı görmeye gitti.
Ay dur o zaman. Aynadan bakayım acaba hala orada mı? Yok, orada değil. Eve geliyor herhalde. Neyse ben hemen çıkayım da karşılaşmayalım. Ondan sonra biliyorsun nereye gidiyorsun, kimlerlesin, ne yaptın, neler ettin. Bin tane soru. Vır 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 kafamın etini yiyecek.
Tamam tamam, ben seni idare ederim. Hadi Betüş'e selam söyle. Aman sihirli aynayı unutma.
Ah babacığım, hatırlattığın için teşekkür ederim. Hı, bunu kapattık. <laughs> Hatta öyle bir kapatayım ki annem bile nerede olduğumu göremesin. Hı? Zaten kim bakacaksa başka. Seni öptüm babacığım. Görüşürüz. Hoşça kal.
Hoş geldin Dudu.
Hoş bulduk. Eda nerede?
Eda dışarı çıktı.
Dışarı mı çıktı? O zibidiyle buluşmaya mı gitti?
Yok canım, arkadaşlarıyla buluşacakmış.
Bak eğer doğruyu söylemiyorsan seni de Eda'yı da yana yana eriye eriye biten mumlara çevireceğim.
Mumlara mı? Mumlara dedi değil mi? Evet evet, mum dedi.
Bak bunu tavsiye ederim, çok güzel, tamam mı? Evet şimdi hadi bakalım.
Şerefe! Hadi Yavuz, şerefe.
Şerefe Çilek.
Hiç böyle hayal etmemiştim.
Betüş, siz niye bunun böyle büyümüş de küçülmüşler gibi giyinmesine izin verdiniz?
Hayatım üstündekileri çıkar desek telefonla annemi arayıp sizin burada olduğunuzu söyleyecekti.
Bak sen.
Oğlum sen niye gelip yemeğini yemiyorsun?
Aç değilim.
Aa Cem, olur mu öyle şey? Lütfen gelip bizimle bir şeyler yer misin?
Israr etme Betüş, yemeyeceğim.
Bugün Tuğçe'nin bir kız arkadaşı Tuğçe'ye ne yapacaksın o şişmanla dedi de abim de ona alındı. Ondan diyete girdi.
Üzülme dostum, üzülme. Ben de küçükken senin gibiydim. Ondan sonra boy atınca tık hemen inceldim. Problem etme.
Hadi ya, gerçekten mi?
Ay, iyi ki o zaman seninle küçükken tanışmamışız.
Sen küçükken çok güzeldin teyze.
Sen nereden biliyorsun bakayım teyzenin küçüklüğünü?
Aa, tabii ki fotoğraflardan Yavuzcuğum.
Baba, telefon çalıyor, açayım mı?
Hayır hayır, sen bırak açma. Eyvah Yavuz, şirketten arıyorlar, baban galiba, açayım mı?
Aman abi aman aman aman, hayır hayır hayır.
Açmayın işte sakın sakın. Belki evdeyseniz size uğrayayım der. Ondan sonra Yavuz da beni burada görürse Allah muhafaza belki anneme söyler.
Ay bence de Sadıkçığım biraz ayıp olacak ama ne olur açma. Yani Yavuz'la Eda'yı çok zor durumda bırakırız sonra.
İyi açmayayım da şimdi cep telefonundan da arayabilir ve o zaman da kötü olabilir, bari onu da kapatayım da.
Kapat abi kapat, onu da kapat.
Ama yani...
Bizim ev telefonumuz ne zamandan beri arayan numarayı gösteriyor?
Ha, bugünden beri. Aa sahi ben size söylemeyi unuttum değil mi?
Nasıl yani? Artık ev telefonları da mı arayan numaraları gösteriyor?
Tabii tabii, belki bilmiyorsanız ama yeni sistem bu. Böyle eğer telefonunuz buna uyumluysa gösteriyor.
Vay be Betüş. İnsanoğlu da yavaş yavaş bizim yüzyıllar evvel bulduğumuz sihirleri kullanmaya başladı.
Kız, niye bakıyorsun öyle?
Dua et de Melis'in telefonu bizimkinden olmasın abi. Yoksa yarın yandın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.